İşte geldiler. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Buyurun.
<laughs> Merhaba, merhaba, merhaba. Geldiğinizi fark etmedik bile, değil mi? <laughs> Aman aman, annen de gelmiş. Ne kadar güzel. Çok istekli gibi görünüyorsunuz.
Teyze, oğlunun düğünü bu. Ailelerin bir araya gelmeleri gerek değil mi?
Evet, evet.
Diğer akrabalarınız gelmedi mi peki?
Akrabalarımız gelmek istediler. Ama Sanjay oğlum, siz sade bir düğün istediğiniz için onları çağırmadı. Önce onları istemediniz, şimdi de nerede diyorsunuz? <laughs> Ne garip.
Efendim aslında birkaç gün önce bayıcımızı kaybettik. Bu yüzden sade bir düğün istedik. Sizleri herkesle tanıştırmadık. Bu kız kardeşim Agni.
<laughs>
Agni çok harika kahve yapar. Kahve ister misiniz?
Evet, neden olmasın? Eğer bizim için yaparsa tabii ki içeriz.
Neden yapmasın ki? Agni, göster bakalım becerini.
Bakın kahve geldi bile. <laughs> Bugün sizlere becerimi gösterme şansım olmadı maalesef. Bir dahaki sefere artık.
Agni, bir şeyler atıştırırlarken sen de git makineyi getir hadi. Birkaç fotoğraf çek hadi git getir. Hadi sene kamerayı getir hadi.
Gelin nerede?
Teyze buradayken gelin nasıl gelebilir ki? Değil mi teyze? Teyze hadi git gelini getir hadi.
Ben mi? Ama ben şey...
Bak sen bu ailenin büyüğüsün. Git gelini getir.
<laughs> <chuckles>
Paguni, bugün bolca dua et ki hayatın renklerle dolu olsun. Ömür boyu hep böyle mutlu ol. Eğer benden bunları istiyorsan sen de benim için bir şey yapmalısın. Raja'yı affetmemi istiyor musun? Yeni bir hayata başlayayım mı? O zaman sen de benimle birlikte yeni bir hayata başlamalısın Paguni.
Hadi çalsana davulu. Şarkı söyle. Hadi. Hadi.
Rani tekrar evlenmek istiyorum. Böylece 7 yemini tekrar edebilirim. Bu defa aklım yerindeyken.
Aa, dinleyin. Damat geldi. <laughs> Tören başlayacak.
Allah razı olsun. Mutlu bir hayatınız olsun.
Mutlu olun.
Damatla gelin buraya gelsin. Gelini kim verecek?